Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle lan uyan Kick the Buddy oynayacağız. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Yani iki bin yirmi yılında oynadığım bir oyun kendisi. İsterseniz iki yıl önceki videolarımı da izleyin. Orada yazıyor YouTube'da. Eski videolarımı da izleyebilirsiniz. Onları lütfen izleyin arkadaşlar. İlk videomu izleyin işte. Neyse. Ben önce şunların haberini vereyim. Ben aslında en çok kızlar izliyormuş, erkekler değil. Erkekleri bir puanla geçen kız izleyiciler. İşte onlar. yüzde kırk dokuz oranla erkekler izliyor. yüzde elli oranla ee, kızlar izliyor. Onun da haberini vereyim. Neyse arkadaşlar, oyuna geçelim. Bu oyunu biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bilmeyeniniz yoktur yani. Hep reklamda karşınıza çıkıyordur bu oyun. Çıkmıyorsa yani ya da oynamayı bilmiyorsanız yuh derim yani. Ama neyse, bir şey demiyorum. Şimdi amacınız bu adamı dövmek. İstediğiniz her işkence ya da her iyiliği yapma oyunu. Ben ilk önce arkadaşlar, benim en sevdiğim silah bu. Nerede lan? O burada değil. Objeler kısmındaydı. Son yerinde eskiden ben nerede lan o? Şurada skin sok yazıyor. Şuradaki çorba almıştım. <laughs> Çok güzeldi o. Yani pisliğinden değil de. Kafasına vuruyordum. Çok iyiydi lan. Şimdi ilk önce buna başlayalım. Arkadaşlar oyuna yeni başladım. Oyunun hakkında bilgim var. En son, en çok şu doğal yerini seviyordum. Şöyle geçeyim. Şurada arkadaşlar tek göz var. Burada doğa olayları var. Ben depremi seviyorum. Şurada deprem var. Neyse geçelim. Şimdi Fry Horse var. İnternet kapattım mı lan ben? Ya internet kap. Arkadaşlar neden internet kapattım? Çünkü reklam çıkar diye. Reklam çıkar diye kapattım ekranı. Tamam dur bir bassak. Bir şey olmuyor. Şuraya koysam olmaz. Neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi zaman kaybetmeden başlayalım. Zamanım benim için çok değerli biliyorsunuz. Şunu bir alalım. Durun arkadaşlar, ben bir şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bunu aldım. Yüklen abi. Tamam, tamamdır. İnterneti şimdi kapatabiliriz. Lan kapattın mı? Kapatmamış. Kapan! Delirtme beni, kapan. Samet kardeş yaptığı büyüyü kopyalamış. Ne yapayım? Kapandım mı be? Neyse arkadaşlar. Reklam çıkarsa da... Lan kapan kapan. Nerede lan yeni silah? Serice. Abi öldün mü? Arkadaşlar bir de sesini kapattım konuşmasını. Aslında bu normalde konuşuyordu. Hadi yatalım.
Oha. Adam neredeyse oraya ateş ediyor. Arkadaşlar oyuna yeni silahlar da alacağız. Sword, V I P. V I P olanları alamıyoruz. Benim en sevdiğim şey şu. Nerede lan o? Şurada arkadaşlar trap yazıyor. Trap diye yazıyor. Neyse arkadaşlar. Bizim şimdi zaman kaybetmem, para kazanmamız lazım. Abi Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar bu videoda pek konuşmayacağım, onu da söyleyeyim. İşte abi uyan. Ya ben buraya atıyorum arkadaşlar. Bakın adam üstüme üstüme geliyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bütün mermiler dönerek helikopter gibi uçacak. Helikopter helikopter. Öyle bir şarkı vardı arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlara yazın. Aa! Arkadaşlar yani hassas olanlar girmesin. Hassas dediğim korku oyunlarına hassas hassaslığı olanlar girmez. Korku oyunu değil ama bildiğin adama işkence ediyorsun bu oyunda. Kuklaya. Bu kuklaya işkence ediyorsun. Öyle bu oyun. İyi kalpli insana girmesin. Ben de iyi kalpliyim ama bu videoyu çekmek için iki olanca oynuyordum. Evet arkadaşlar şunu alabilir miyiz? Alamayız. Abinin cebinde para bitmiş. Değil mi? Ne, nedense konuşurken çok şey oluyorum ya. Neyse. Bizim en çok para vereni bulmamız lazım. Şuraya girelim. Hangisi en çok para veriyor diyor. Ha dur. Benim eskiden şöyle aldığım bir tane silah vardı. Nerede o? Ha bu. Arkadaşlar durun bir. İnterneti bir açayım. Birisi arkadaşlar bana yorum atmış. Onu gördüm. Oğlum Samet Karataş'tan çalmıyorum. Bakın o fırındaki videoyu fırına atıyordum ya. İşte o çalıntı değil. Size söyleyeyim. Videomuzu izliyorsunuz, çalıntı değil. Ya lan bakın ne kadar kazandırıyor. Oo güzel lan, güzel. Güzel lan, iki yüz elli dört veriyor. Abi Allah rahmet eylesin. Öldü abi, yazık. Lan böyle bir oyun niye var lan? Allah'tan kutlu abi. Arkadaşlar mutlu da edebiliyorsunuz. Durun ben bir aldığım şey nerede o? Food yemeklerden adama ş- Dur bir arkadaşlar bunu yükleyelim.
Yüklen bakalım turtacık. Elma turtası ve domates aldım arkadaşlar. E başka ne alabilirim? Durun be. Silahımızı alalım. En büyük silah. Ben bunu çok seviyorum. Yüzüne abi. <laughs> Aa! Neydi lan? Elmalı turta saldırısı. Aa! Lan yanlış, lan yanlış yere girdik. Aa, Allah. <clears throat> Abi. Şimdi biraz da domates ya abi. Domates! Domates gücü. Arkadaşlar domates yiyeyim. Domates seviyorsanız yorumlara yazın. Yiyorsanız yorumlara yazın. Elmalı turtayı neden sormadım? Çünkü elmalı turta birçoğunuz yapmıyordur. Birçoğunuz demiyorum. Türkiye yapmıyordur o yüzden. Türkiye'de yapmayacağınıza eminim. Yapıyorsanız yorumlara yazın yani. Aileniz elmalı turta yapıyorsa yorumlara yazın. Adamın üstünde domates ettik lan. Gelen geçen de şey salacak. Uuu baget var lan. Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi bageti? Fransızın şeyi. Holiday cake. Bakalım başka ne var? Ice cream mi? Lan yumurtaya ice cream demişler. Arkadaşlar şuna baksanıza. Ice cream demişler. Şu an ben göremiyorum çünkü ekranım orada kırık. Bubble gum var. Neyse arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. Zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar yumurtayı alacağım. Ben sevmiyorum yumurtayı. Kokuyor diye. Baget de alalım. Parislerin ekmeği. Parislerin ekmeği diyorum. Fransızların ekmeği. Al lan. Yumurta ye yumurta. Ya da yumurta yeme abi, sevmiyorsan yeme. Kafanıza. Piu. Bom. Yumurta saldırısı. Bam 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 bam. Neyse. Arkadaşlar ikincisini de çekeceğim. Yorumlarda yazarsanız ikincisini de çekeceğim. Fry Jose. Horse diye anladım. Neyse şimdi biraz daha para kazanalım. Nerede o siyah? Siyahcık. Aa adam acaba lan adam kör oldu abi sen. Oha. Allah rahmet eylesin diyoruz. Abi Allah rahmet eylesin. Dırrrr. Dırrrr. Abi açıldın. Acaba şöyle bir şey yaptık. Abi gelsene.
Arkadaşlar susturdum bunu aslında. Nasıl becerdiysem. Aslında normalde konuşuyor. İsterseniz açayım. Durun bir açayım. Voice diyor.
I live in a box.
Ha, şimdi konuşmaya başladık. Kafan. Konuşacak mısın?
Man down.
Neyse abi arkadaş abi arkadaşım diyorum lan. Abi üzgünüm. Vurmam lazım çünkü para için. Çünkü sen kuklasın, yeniden canlanıyorsun. Canın acıyor. Ha, abi interneti. Ha, internet kapatmayı unutmamışım. Uyan abi, uyan abi, uyan abi. Uyandı abi.
I don't like it.
Ba. Neyse buraya atayım. Bir tane ateş istiyorsun. Bir tane ateş.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Bir tane.
The pain!
Oo, bir taneyle bir kazanıyormuş.
From the shooting range.
Abi üzgünüm. Elini ateş et. Arkadaşlar şimdi bunlar sıradan. Siz bunları sevmiyorsunuz ama şimdi bunlar sıradan geliyor ama bir sonraki bölümlerde yani çok şey olacak. Abi gözüne geldi. Gözüne Allah rahmet eylesin.
From the shooting range.
Üzgünüm. Tabii kaç oldu? Ee, ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz?
Boring.
Ee, hayır abi. Abi bir tane ateş etmem lazım.
You feeling lucky?
Lan yanlış yere girdim.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Abi bir tane ateş etmem geldi lazım.
Can't take this. Whoa! Can't take this.
Abi bir tane ateş etmek etmem lazımdı, üzgünüm. Bir tane değil de on kere ateş etmem lazımdı. Nerede lan o? Neredesin?
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
Bomba mıydı? Hayır, objeydi galiba. Lan neydi? O, lan oklava mı lan? Neyse. Lan mıydı lan?
Can I go watch the X-Files for a while?
Lan aynı yere giriyor. Buydu buydu. Hayır. Lan ne diyorsun oğlum?
I'll review my box with me. I live in a box.
Lak lak oldun lan, lak lak. Lak lak yapıyor adam. Lak lak mıydı?
Come on, let's have
Leylak mıydı ne? Lan şimdi ben... Evet arkadaşlar yeniden geri döndük. Az önce reklam çıktı. Birazını gördünüz reklamı ama ben dur duraklattım orada. Sonra yeniden açtım. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet abi. Arkadaşlar yine susturdum şunu. Zaten saçma sapan şeyler diyor. Tamam abi. Abi ısırdın lan. Isırdın, ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim eskiden şöyle yaptığım... Lan yanlış yere girdim. Eskiden şöyle bir şey yapmıştım ben. Yani eskiden siz hatırlamazsınız. Hiç de hatırlamazsınız. Çünkü siz benim takipçilerimsiniz lan. Abi dur be. Abi sen. Abi silelim.
Ben eskiden şöyle bir şey yapardım. Evet. Şunu da şuraya, şunu da şuraya koyarsak. Hayır, hayır. Oh, tamam. Şimdi şu ayı kapanıyla, ayı kapanı mıydı, domuz kapanı mıydı ya arkadaşlar? Çivili olan yorumlara yazın. Allah, yanlış bir şey yaptık galiba. Evet, abim bu ayağını kaptı. Bak, kafasını ye lan, kafasını. Arkadaşlar. Olmuyor. Ne yapıyorum lan ben? Olduğu yere sıkıştırmam lan gerek lan. Şu ayağını. Lan Allah'ım ya. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar lan on iki dakika olmuş lan. on iki dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu abimizle videonun ikincisini çekeceğim. Merak etmeyin. Yani arkadaşlar, eğer videonun ikincisini çekse, çekeceksem bir videoda hatırlatın. Abi sen şu Kick the Buddy'nin ikincisini çekeceksin diye yorumlara yazın, bana hatırlatın arkadaşlar. Ben unutabilirim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bir hatırlatmadır. Yapmak da istemiyorum ama hiç abone olmuyorsunuz lan. Abone olsanız ne olacak lan? Dünya mı patlayacak? Neyse arkadaşlar, bunlara girmeyelim. Neyse. Görüş, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.